Bu parçamız bizim bir yük hücresi. HSC dediğimiz bir yük hücresi. Biz bunu daha önce Hifit bir takımla buradaki boşaltmaları yapıyorduk. Şimdi iMachining modülünü kullandık. Burası Esit Elektronik firması. İsmim Hakan Eker. Marmara Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Talaşlı İmalat Öğretmeniyim. Esit Elektronik işimiz ağırlık ölçmek bizim. Hendek'te de bir fabrikamız var. O tarafta tır kantarları, baskül imalatları oluyor. Bu İstanbul'da otomatik tartı aletleri, yük hücresi imalatı yapıyoruz. Bugün kestiğimiz malzeme bizim HSC dediğimiz bir yük hücresi. Buradaki boşaltmaları yaptık. Takma uçlu frezede biz 0.5 milim pasolarla ilerliyorduk. Toplam boşaltacağımız alanın derinliği 51 mm. Burada gördüğünüz gibi 4 tane boşaltmamız gereken alan var. 0.5 mm yerine artık iMachining ile 51 mm pasoya girerek tezgahımızda hiç üzmeden talaş kaldırabiliyoruz. iMachining'den önce takma uçlu bir freze kullanıyorduk. Sonra karbür frezeye geçiş sağladık. Burada bizim 72 dakikadan 39 dakikaya iMachining sayesinde bir zaman tasarrufumuz oldu. Yaklaşık da %40'lık bir maliyet iyileştirmemiz oldu. Şu şekilde biz Tekyaz'da hem SolidCAM tarafında hem SolidWorks hem PDM tarafında beraber çalışıyoruz. Problemlerimiz olduğu zaman çok hızlı bir şekilde cevap alabiliyoruz. O yüzden sürekli destek alabildiğimiz bir firma. Onlarla beraber kendimizi daha güçlü hissediyoruz.